Merhabalar, sayılar teorisi derslerimize OBEB, okek ve Euclid algoritması konu başlığının dokuzuncu videosuyla devam ediyoruz. yirmi dokuz numaralı problemimizde kalmıştık. Bu ders içeriğinde de yine olimpiyatlarda çıkmış çeşitli problemlere yer vereceğiz. Ee, bu iki bin on altı yılında Tübitak Ortaokul birinci aşama sınavında sorulmuş problemin çözümüne başlamadan önce ben sayılar teorisi ile ilgili bir kitap tanıtımında bulunmak istiyorum. Ee, çünkü burada A eksi B ve A artı B'nin en büyük ortak böleni olsun. A ile B aralarında asal olmak şartıyla ya da A artı B ile A kare eksi A B artı B kare ifadesinin en büyük ortak böleni olsun. Bunların alabileceği değerlerle ilgili e, alıştırmalar, problemler sunan bir kitabımız var. Fethi Çallıalp'in Sayılar Teorisi isimli kitabı. Ben de kitaplığımda bu kitabı size göstereyim. Şöyle ekrana da tutabiliriz. Şu kitapla mutlaka daha önce denk gelenleriniz vardır. Güzel bir kitap bu. Kitabın matematik olimpiyatlarına hazırlık gibi bir iddiası yok tabii ki. Ama teorisiz bir sayılar teorisi de olmaz. Yani bazı teorik kavramları kazanmak için başlanabilecek güzel bir kitap. İçinde bol miktarda da sayılar teorisi ile ilgili alıştırmalar var, problemler var. Burada bahsettiğim sorular gibi. Ee, belki kitap için handikap sayılabilecek bir kısmı bu alıştırmaların çözümleri bulunmamakta. Ondan dolayı ben de e, bu tür problemlerle üniversite öğrenciliğim zamanında iki bin bir yılında e, sayılar teorisi dersi alırken bunlarla uğraşmıştım. Biraz fazla zaman harcayarak çözmüştüm o zamanlar. Ama bunlarla tabii ki fazla zaman harcayarak e, çöze çöze daha sonra hızlandırabiliyorsunuz. Ondan dolayı tavsiye ederim. Zaten takıldığınız problemleri e, internette vesaire işte çabalarınızı sunarak bunları denedim, bunları e, yaptım, şuraya kadar ilerlettim problemimizi. E, ondan sonra çözüme ulaşamadım gibi çeşitli yerlere sorarak da yine çözümlerine de ulaşılabilir. Bunu paylaşmış olalım. E, ve olimpiyat birikimi için de güzel bir e, sizin için faydası olacak bir eser diyebiliriz. Şimdi sorumuzun çözümüne geçelim. A ile B aralarında asal olmak üzere verilen ikililerden kaçı her zaman aralarında asaldır? Şimdi ben kitaptaki çalışmamızdan ve hatta bu dersler içerisinde biz altıncı problemimizde bu A artı B, A eksi B ifadesini incelemiştik. bir ya da iki değerini alabildiğini e, biliyorum. Bunun çözümünü göstermiştik. Ondan dolayı iki olduğuna dair, yani aralarında asallık gelmediğine dair bir örnek verelim. Örneğin biz A'ya üç, B'ye de bir tek sayısını verirsek A üç, B'de bir için A eksi B ile A artı B Bu ikililer birisi iki, diğeri de dört olduğu için iki ile dördün en büyük ortak böleni ikidir. Dolayısıyla aralarında asal gelmek zorunda değildir. Bunu göstermiş oluyoruz. Diğer ifadenin de bir veya üç gelebileceğini biliyorum. Bunun üç olduğuna dair mesela bir örnek verelim. O da tabi A ile B'yi de aralarında asal seçmeniz gerekiyor. A'ya biz burada iki verelim. B'ye de bir sayısını vermiş olalım. Dolayısıyla A artı B ifadesi üç değerine erişecektir. A kare eksi A B ifadesi ikinin karesi eksi iki dört yaptı. Artı bir de B'nin karesini bire eklersek üç oldu. Yani üç ile üçün en büyük ortak bölenini araştırırsak bu da üç oluyor. Aralarında asal olmak zorunda değildir. Bunu görmüş olduk. Şimdi diğer iki maddedeki problemlere baktığımız zaman e, burada ters bir örnek, yani birden büyük geldiğine dair bir örnek e, bulamazsınız. Bazı değerler verirseniz bunu görebilirsiniz. Dolayısıyla burada tabii emin de olamıyoruz. Yani birkaç tane örnek verdik ve e, aralarında asal geliyorlar diye her zaman aralarında asal olduğunu göstermez. E, fakat bunun kanıtını vererek tam olarak emin olabiliriz. E, son kısımda ise şöyle bir bilgi verelim. Buna bazı değerler verirseniz, bazı küçük değerlerde denediğimiz zaman aralarında asal gelebilir bunlar. Dolayısıyla bunun ters örneğini bulmak da biraz uğraştırabilir. Bu bakımdan ilginç bir problem. Fakat son madde aralarında asal mıdır değil midir? Onu biraz daha detaylı incelememiz gerekiyor. Şimdi burada e, üç ve dördüncü ikililer arasında ben öncelikle dördüncü ile başlamak istiyorum. Dördüncünün gösterilmesi, yani A artı B ve A kare artı üç A B artı B kare ifadesinin e, aralarında asal olduğunun kanıtlanması bana biraz daha kolay geliyor. Şu ana kadar yaptıklarımıza benzediği için. Ondan dolayı bunun kanıtıyla başlayalım. Şimdi bu ifademizin en büyük ortak böleni D olsun diyelim. Biz D'nin bir olduğunu ispatlamak istiyoruz. Dolayısıyla önceki çözümlerde kullandığımız yöntemi uygulayacağız. Ee, önceki derslerde tabii bu tür şeyler yapmıştık. Örneğin altı numaralı problemde buna benzer ifadeler çözdük. Buraya biz dx diyoruz ve a kare artı üç A B artı b kare ifadesine de buna da biz dy diyelim. Bu şekilde x, y pozitif tam sayıları vardır. Hatta x ile y de aralarında asaldır. Bu problemin çözümünde x ile y'nin aralarında asallığı bizim için etkili olmadığı için şu anda önemli değil. Ondan dolayı bu kısmını yazmıyorum ama e, bilmekte fayda var. X ile y de aralarında asal olması gerekiyor. Dolayısıyla ben buradan örneğin b sayısını çekersem b eşittir dx eksi a oluyor. O halde a kare artı üç a çarpı b yerine dx eksi a bırakıyorum. Artı b kare aldığımız için dx eksi a'nın karesi eşittir dy biçiminde yazmış oluruz. Ve içinde d bulundurmayan terimleri ve bulunduran terimleri buna göre bir gruplandıralım. A karemiz var elimizde. Sonra burada üç a dx'imiz var elimizde. Artı üç a dx, d'nin bir katı burası. Eksi üç a kare.
Sonra dx eksi a'nın karesini açarsak d kare x kare eksi iki a dx ve artı a kare elde etmiş oluyoruz. Eşittir dy biçiminde yazmış olduk. Şimdi a karemiz var. Sonda bir a karemiz var. iki a kare ve eksi üç a kareden dolayı da eksi a kare elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla onu karşı tarafa örneğin a kare diye atmış olalım. Ve y'li terim, d'li terimleri de ortak bir paranteze alırsak geri kalan ifademiz de d çarpı z biçiminde olur diyebiliriz. Buradaki denklemlerimiz a ve b'ye göre simetrik olduğu için benzer şekilde b karenin de d çarpı t biçiminde olduğunu söyleyebiliriz. D çarpı t'dir diyelim. Burada z ve t'ler yine arkadaşlar pozitif tam sayılardır deriz. Böylece d sayısı a kareye ve b kareye bölünmektedir. D tam böler a kare ve d tam böler b kare ise d sayısı a kare ile b karenin en büyük ortak böleni de bölmesi lazım. Çünkü bu, bu bir ortak bölendir d bizim için. O halde a kare ile b karenin en büyük ortak bölenini de bölmesi lazım. Fakat a ile b aralarında asal olduğu için kareleri de aralarında asaldır. Bundan dolayı elde ettiğimiz sonuç d eşittir birdir diyoruz. Daima aralarında asaldır. O halde bir tanesinin daima aralarında asal olduğunu anlamış oluyoruz. Şimdi a kare b artı A B kare virgül a küp artı A B artı b küp ifadesine bakalım. Bu da her zaman aralarında asal geliyor. Bunu tabii kanıtlamamız gerekiyor. Şimdi bu maddenin kanıtında en büyük ortak bölenlerini bir d sayısıyla göstermek yerine bir ortak böleni, asal bir ortak böleni p olsun diyerek başlayacağız. Bu şekilde p olsun demek bizim için daha avantajlı oluyor çözüm aşamasında. O yüzden burada bir farklılık var. Bir önceki metoda göre burada küçük bir farklılık var. Bunu vurgulamak istiyorum. Bu şekilde ifade etmiş olalım. P asal sayısı A kare B artı A B kareyi ve A küp artı A B artı B küp ifadesine tam bölüyor olsun. Neden buna ihtiyaç duyduğumuzu az sonra görmüş olacaksınız. Şimdi ilk ifademizi A B ortak parantezine alabiliyoruz burayı dikkat ederseniz. A çarpı B ve A artı B elde etmiş olduk. A ile B aralarında asalken A sayısı A artı B ile yine B sayısı da A artı B ile aralarında asaldır Euclid algoritması gereğince. Dolayısıyla bunlar ikişer ikişer aralarında asal olduğu için bu durumda P sayısı ya A'yı bölüyordur diğerlerini bölmez. P asal ya B'yi bölüyor diğerlerini bölmez. Ya da A artı B toplamını bölüyordur. A ile B'yi bölmez diyebiliriz. Ben burada üç durum yazdım ancak P tam böler A durumunda örneğin çelişki geliyorsa benzer mantıkla P tam böler B durumunda da çelişki gelecektir. O yüzden bunlardan bir tanesini tercih ederek başlayalım. P tam böler A artı B durumunda da yine çelişki geldiğini ispatlayacağız tabii ki. O zaman biz şöyle başlayalım. Şimdi P tam böler A olsun. Bu durumda ne oluyor bir bakalım.
Yine şu ifademize bakarsak P tam böler A küp artı A B artı B küp ifademiz vardı. E, dolayısıyla burada e, P tam böler A küp artı A B olacaktır. Çünkü burası e, A parantezine alınabilir bir ifadedir. A küp artı A B olur. Dolayısıyla bunların farkına da tam bölünecektir. Buradan P tam böler B küp olup P asalı B'nin küpünü bölüyorsa P B'nin kendisini de böler. P tam böler B'dir. E bu da A ile B'nin aralarında asallığı ile çelişir. A ile B'nin en büyük ortak böleninin bir olmasıyla çelişir deriz. P tam böler B durumunda da benzer çelişki oluşacağını söylemiştik. O halde şuna bakalım. P tam böler A artı B olsun. Tabii ki P A'yı da ne A'yı ne de B'yi bölecek durumdadır şu anda. Bunu da biliyoruz. Şimdi verilen ifadelerin küp açılımıyla ilgili olduğunu da tahmin edebiliriz. P tam böler A artı B'nin küpü olur. P A artı B'yi bölüyorsa A artı B'nin küpünü de böler. E, A artı B'nin küpü nedir? A küp var elimizde. Ondan sonra artı B küp var ve artı üç A B A artı B ifademiz var. E burada elimizde A artı B çarpanı olduğu için şu üç A B A artı B ifadesi de yine P'nin katıdır. P ile tam bölünmektedir. Dolayısıyla bu toplam bölünebildiğine göre P tam böler A küp artı B küp elde etmiş oluyoruz. Buradan P tam böler A küp artı B küp ifadesi de yazabiliriz. Evet, burada herhangi bir çelişki gelmiyor gibi görülebilir. Fakat şu bilgiyi henüz uygulamadık problemimizde. Yani P A küp artı A B artı B küpü de bölüyordu. Bunu da yazalım. P tam böler A küp artı A B artı B küpü bölüyor. E, A küp artı B küp de böldüğüne göre bunların farkı olan e, A B çarpımını da bölecektir. Buradan çıkan sonuç P tam böler A çarpı B'dir. Buradan P tam böler A veya P tam böler B gelecektir. P tam böler B. Bu da çelişkisi elde edilmiş olur. Çünkü A artı B'yi bölen bir P asalı A'yı bölüyorsa bunların farkı olan yine B'yi de bölecektir. Ya da B'yi bölürse bu sefer A'yı da bölmek zorunda kalacaktır. Bu da A ile B'nin aralarında asal ile çelişmiş olur. Çelişki yakalamış olduk. O halde böyle bir P asalı yoktur ve D'miz birdir deriz. Şimdi bu kısmını da tamamladık. Dolayısıyla sorumuzun ifadesindeki e, verilenlerden iki tanesinin aralarında asal olduğunu gördük. Üçüncü ve dördüncü ikililer aralarında asal. Beşinci ikilimize bakalım. A kare artı B kare virgül A kare eksi A B artı yedi A B ikilisi. Bunlar aralarında asal mıdır?
Bu ikilinin en büyük ortak böleni D olsun diyebiliriz. Ya da e, D'nin de bir böleni olan P asalıyla işlem yaparız diyebiliriz. Çok fark etmeyecek burada. Eşittir D olsun diyelim. En büyük ortak bölenlerini D ile göstermiş olalım. Şimdi biz burada A ve B sayılarına A'ya iki, B'ye de yedi verirsek değeri ne oluyor bir hesaplayalım. ikinin karesi ile yedinin karesini toplarsak kırk dokuz artı dörtten elli üç elde etmiş oluruz. Ve A kare eksi B kare artı yedi A B ifadesini hesaplayalım. yedi çarpı yedi çarpı iki elde ediyoruz burası. kırk dokuzun iki katı var. B karede kırk dokuzun bir katı çıkarırsak kırk dokuz kalmış oluyor. A kareyi de eklersek, yani ikinin karesi olan dörde eklersek tekrar kırk dokuz artı dört, dörtten elli üç elde etmiş oluruz. Eşittir elli üç olur. D sayısını bulmuş oluruz. Böylece bu ifadede aralarında asal olmayabiliyor. Tabi burada e, çok doğal olmayan bir işlem yaptık. Bunun farkındasınız. E, biz bu değerleri nasıl tahmin edecektik? Örneğin sınava giren bir öğrenci hadi e, A'ya iki verdikten sonra B'ye bir de yedi verelim bakalım ne oluyor diye başlamaz değil mi? E, dolayısıyla buradaki önemli aslındaki soru bu değerlere nasıl ulaşıyoruz? Şimdi bu değerlerin nasıl elde edildiğini açıklayalım. Bunun için A kare artı B kare, evet, madem D'ye bölünüyor, A kare artı B kare D'ye bölünüyor ve diğerini de yazalım. D tam böler A kare eksi B kare artı yedi A B diye yazalım. O halde bu iki sayının toplamı ya da bu iki sayının farkı da yine D'ye bölünecektir. Ben A kareleri yok ederek yazıyorum. Yani ikinci ifademi eksiyle çarpacağım aslında. D tam böler. Şöyle yazıyorum. A kare artı B kareden bu ifadeyi çıkarıyorum. A kare eksi B kare artı yedi A B ifadesini çıkarmak istiyorum. A karelerimiz gitti. Dolayısıyla B kare eksi yedi A B kalıyor. Bu da B parantezinde. E, elimizde tabii iki B kare kaldığı için e, B parantezini aldığımız zaman e, B parantezinde iki B eksi yedi A biçiminde bir ifade elde etmiş oluyoruz. Şimdi bu bize çok daha kesin biçimde aslında e, bu sayıları, değerleri nasıl elde ettiğimizi gösteriyor. A'ya artık burada iki, B'ye de yedi verdiğimiz zaman sıfır elde etmiş oluyoruz ve sıfırladığımız zaman D tam böler sıfıra ulaşmış oluyoruz. Ee, hani sıfır gelmesi pek başlangıçta burada hoşunuza gitmeyebilir ama onu çok dert etmeyin. Çünkü başlangıç ifademizde gördüğünüz gibi yerine yazdığımızda her iki bileşende zaten pozitif değerler gelmektedir. Bu şekilde yazılabildiğinden dolayı burayı sıfır yapacak şekilde sayısal değerler denemekte fayda vardır.
Böylece A eşittir iki, B eşittir yedi örneğine nasıl ulaşabildiğimizi de görmüş olduk. Haliyle sorumuzun yanıtı burada iki tane ikili olacaktır. Bunlardan kaçı her zaman aralarında asaldır? Üçüncü ve dördüncü sıradaki sıralı ikililer daima aralarında asal gelmektedir. Problemin çözümü için biraz vakit harcadık tabi anlatmak, detaylandırmak için. Fakat tek bir tane soru yok aslında sorunun içerisinde. Gördüğünüz gibi her bir basamağın çözümü ayrı bir problemdir. Ondan dolayı bu biraz daha çözümü uzun bir soruydu. Şimdi iki bin sekiz yılından Tübitak Lise birinci aşama sınavından bir problemimiz var. Kaç A büyük eşit B şartını sağlayan A B pozitif tam sayı ikilisi için A kare artı B kare ifadesi A küp artı B ve A artı B küp ifadelerini böler, tam böler diye soruluyor. O halde neyin tam sayı olmasını istiyoruz? Hemen bunu yazarak başlayalım. A küp artı B bölü A kare artı B kare ifadesinin bir tam sayı olmasını istiyoruz. Ve yine A artı B küp bölü A kare artı B kare ifadesinde bunu da bir tam sayı olmasını istiyoruz. Zaten pozitif tam sayılar olduğu için bunların bölümü de tam sayı çıkıyorsa pozitif tam sayı olmalıdır. Bunlar bizim problemimizin verilenleridir. Şimdi bu aşamada çeşitli şeyler deneyebiliriz. Örneğin bu iki ifadede tam sayı olduğu için bunları toplamayı ya da çıkarmayı deneyebiliriz. Fakat şunu da kullanalım. Ee, biz burada A ve B sayılarının en büyük ortak bölenlerine D diyelim. Problemin önemli bir kilit noktası burasıdır. Toplasanız da yine en büyük ortak bölenlerine D dememiz çözümde yine fayda sağlayacaktır. O yüzden biz bunu başta söyleyelim. A ile B'nin en büyük ortak böleni eşittir D olsun. Bu durumda A eşittir D X, B eşittir D Y olacak şekilde X virgül Y pozitif tam sayıları vardır. Ve X ile de Y yine aralarında asaldır. Bu şekildeki sayılar vardır. Peki biz bunları yerleştirirsek dolayısıyla ilk ifademiz yani şu A küp artı B bölü A kare artı B kare, bu bir tam sayıydı madem. Bu ifademizde A kareden dolayı biz D kare parantezine alabiliyoruz ifademizi. Dolayısıyla paydaya x kare artı y kare getirmiş olduk. Yine pay kısmımızda ise D küp x küp artı dy ifadesi elde etmiş oluyoruz. Haliyle birer tane biz burada d'leri sadeleştirirsek o zaman d kare x küp artı d elde etmiş, artı d değil artı y elde etmiş olduk. D'leri sadeleştirdik demiştik. Bölü x kare artı y kareden bir tane daha d çarpanı bulundurmuş oluyoruz. Şimdi bu d sayısı dolayısıyla pay kısmımızdaki ifadeyi bölmesi gerekiyor. Zaten d karenin içinde d çarpanı olduğu için ilk terim bölünecektir. O halde buradan çıkan sonuç d sayısı y'yi de bölüyor olması gerekir.
Aynı işlemleri ikinci ifademizde yaparsak benzer şekilde benzer şekilde A artı B küp bölü A kare artı B kare bir tam sayı ise buradan çıkacak sonuç D tam böler A olur. D sayısı hem A'yı hem de B'yi böldüğüne göre ve A ile B de aralarında asalsa sonuç olarak D buradan bir olması gerekir. D eşittir birdir. Ee, daha doğrusu şöyle diyelim. Burayı düzeltelim. D tam böler X'tir diye buluruz. Şimdi tekrar ifadelerimizde biz e, dikkat edersek X ile Y aralarında asal olduğu için bu durumda D'nin bir olması gerektiğini görüyoruz. Çünkü D hem X'in hem de Y'nin bölenidir. O halde D tam böler X ile Y'nin en büyük ortak böleni, yani bire tam bölünecek olup bu durumda D eşittir birdir. Yani A ile B sayıları aralarında asaldır demiş olduk. Şu anda herhangi bir hatamız yok. Devam edebiliriz. Şimdi şöyle devam edelim. A kare artı B kare sayısı A küp artı B'yi bölüyordu. A artı B küple bölüyordu. A kare artı B kare sayısı kendi kendine bölecektir. Kendi kendinin herhangi bir tam katını böler. Örneğin biz şunu yazabiliriz. A kare artı B karenin, örneğin burada biz B katını alırsak bu yine A kare artı B kareye tam bölünecektir. Yine A kare artı B karenin e, tam bölündüğü, e, A kare artı B karenin tam böldüğü bir sayı olarak A artı B küp sayısını yazalım. Bu da A kare artı B kareye tam bölündüğü için farklara da tam bölünecektir. E, dolayısıyla buradan biz B küpleri yok etmiş oluyoruz. Elimizde ne kaldı yazalım. A kare B eksi A ifadesi kaldı. Bölü A kare artı B kare elde etmiş oluyoruz. Burayı da A parantezinde yazarsak A B eksi bir bulmuş oluyoruz. Bölü A kare artı B karedir. Bunun da bir pozitif tam sayı olması gerekiyor. Şimdi bu A çarpanı A kare artı B kare ile aralarında asaldır. Çünkü A ile B aralarında asaldı. A ile B'nin en büyük ortak böleni bir olduğundan buradaki yapacağımız işlem A kare, daha doğrusu A B eksi bir bölü A kare artı B karenin bir tam sayı olması gerektiğidir. Elemandır, tam sayıdır diyorum. Şimdi e, tabi burada sıfır olması da mümkündür pay kısmının. Artık pozitif tam sayıdır diye yazmadım. Sıfır olması da mümkündür. Burada A eşittir B eşittir bir durumunda bu mümkündür. Verilen ifadenin tam sayılar olarak geldiğini görebiliriz.
Peki bundan başka bir durumda, yani A B eksi birin pozitif olması durumunda ne oluyor? Biz buna bakalım. A B eksi bir ifadesi sıfırdan büyük olursa bu halde bu A B eksi bir ifademizin bir kere tam bölünebilme koşulundan dolayı bir eşitsizlik olarak A kare artı B kareden büyük gelmesi gerekir. Bu şekilde olmalıdır. Peki bu mümkün müdür? Bunu da düşünelim. E biz zaten şunu biliyoruz. A kare artı B kare ifadesi daima iki A B'den büyük eşittir. E dolayısıyla bu ifademiz de A B eksi bir ifadesinden e, çünkü iki katı zaten A B'den büyük gelecektir. Bir daha eksiltirsek iyice küçültmüş oluyoruz. Olduğundan buradan bir çelişki yakalamış oluyoruz. Böylece A B eksi bir bölü A kare artı B karenin sadece pay kısmının sıfır olması durumunda çözümümüz vardır. Yani A ve B'nin bir olması durumunda çözüm vardır. Bunun dışında da başka çözüm yoktur deriz. Böylelikle B şıkkına ulaşmış oluyoruz. Bu iki problemle dersimizi tamamlamış olalım. Sonraki dersimizin problemini de burada tanıtarak dersimizi noktalayabiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.